Kripto Çelik kanalından herkese selamlar, merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Bonk Coin'i inceliyor olacağım sizlere. Bu Bonk Coin'in aynı zamanda hem projesinin ne olduğunu, temel analizini, teknik analizini ve bu E T F süreci hakkında sizlere belirli başlı şeylerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki şu anda Bonk Coin hakkında bir E T F süreci de konuşuluyor. Şimdi hızlı bir şekilde de videomuza geçiş yapmak istiyorum. Fakat öncesinde biliyorsunuz ki bu tarz videolarımızın enerjisi, motivasyonu, yakıtı sizlerin ellerinde. O yüzden videomuza bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı lütfen unutmayın demek istiyorum. Şimdi ilk olarak bu Bonk Coin'in E T F sürecini, yani borsa yatırım fonunun ne olduğunu, olup olamayacağı hakkında e, bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki bu E T F konusu etrafında dolaşan bazı spekülasyonlar, bazı haberler bulunuyor. Bu, e, bu açıkçası bana göre bir şaka ya da piyasayı manipülasyon amacıyla gündeme gelmiş bir konu olarak ben yorumluyorum. Çünkü Bonk Solana ekosistemine ait bir meme coin olarak biliyoruz ve ciddi bir finansal ürün olan E T F tarafında bağdaştırılmasını ben çok, e, açıkçası anlayamadım. Bir mizahi durum ya da Bonk Coin'i biraz daha hype'landırmak amacıyla yapılmış bir haber olarak düşünüyorum. E, tabii ki de bu adamların <laughs> ne yapacağı da belli olmaz. Bir adam devlet yönetiyor. Bir de, e, Elon Musk tarafı bulunuyor bunların. E, ne yapacağı, ne şekilde yapacağı çok akıl mantık işine dayanmaz ama, e, çok ben bu, e, Bonk'tan öncesinde olabilecek çok fazla kripto paranın düşünüyorum. Bu Bonk'un, e, bir Solana ekosisteminin altında bulunan bir projenin bu E T F süreci, bilmiyorum, bana çok, e, doğru ve inandırıcı gelmedi açıkçası. Tabii ki de dediğim gibi bunlar benim şahsi düşüncelerimle olmakla birlikte herhangi bir yatırım tavsiyesi vermediğimi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi Bonk Coin'in ne olduğunu da hızlı bir şekilde sizlere açıklamak istiyorum. Eminim zaten hepiniz biliyorsunuzdur ancak ufak yine bir dipnot geçmek istiyorum. Bonk projesi videonun girişinde de bahsettiğim gibi Solana blok zinciri üzerinde yaratılan bir proje. dokuz ayrı zincirdeki çeşitli DeFi projeleriyle entegre çalışıyor. E, Bonk Solana ağında ilk köpek temalı meme token olduğu için bu bakımdan aslında Doge ve Shiba gibi kripto paraların Solana ağındaki temsilcisi olarak düşünebileceğimiz bir kripto para ve gerçekten geçmişte de bizlere çok güzel kazançlar elde ettiren bir projeydi. Instagram hesabımda zaten takip edenler biliyordur. Bir post hazırlamıştım. on bin T L'lik yatırımımız tam olarak sekiz yüz seksen bin T L olmuştu ve bunu da Bonk sayesinde yapmıştık. Şimdi Bonk'un çok da fazla teknik, e, bilgisine, teknik detayına boğmadan bir hızlı bir şekilde, e, Bonk'un temel analizini daha da derinden yapmak istiyorum. Günün en çok kazandıran listesinde görüyorsunuz ki Bonk ilk sıralarda yer alıyor ve gün içerisinde yüzde on ikilik bir yükseliş yaşadı Bonk.
Bonk Coin şu anda listemizde ellinci sırada yer alıyor. sıfır nokta dört sıfır otuz iki sentten el değiştiriyor. iki buçuk milyarlık neredeyse bir market cap değeri bizlerin karşısında ve dokuz yüz altmış dört milyonluk bir hacmi bulunuyor. Bu projemizin üç milyarlık keza F D V'i bulunuyor ve markette yirmi dört saatlik değerinde yüzde otuz sekizlik orada, oranda bir değerde bulunuyor markette. A T H'ını iki bin yirmi dört yılında gerçekleştirdi ve A T H seviyesinden yüzde kırk dört gibi bir oranla uzaklıkta tüm borsalarda listeli olan bir proje olduğunu zaten biliyorsunuzdur Bonk Coin'in. Şimdi Bonk'un bir de teknik analizini sizlerle birlikte yapmak istiyorum değerli dostlarım. Şimdi Bonk'a ilk baktığımız zaman Bonk, e, bu kısımda bizlerin karşısına bir düşüş trendiyle karşımıza çıkıyordu. Ve bu düşüş trendiyle birlikte bir kırılım görmüştük. Yaklaşık baktığım zaman on yedi Ocak itibariyle bir kırılım görmüştük. E, fena olmayan da bir yükseliş yaşamıştı. Ancak, e, piyasanın tekrardan bu çalkantılı geçmesiyle birlikte örneğin Trump hype'ı vesaire derken tabii ki de her kripto parada olduğu gibi meme coin'lerde ciddi şekilde oranda uzaklaştı. E, ciddi değer kaybı yaşadı ve Bonk da bu aslında bizim trend yapımızın tekrar altına geri çekildi ve bu kısımda tekrardan bu E T F hype'ları ile birlikte şu anda bu trend yapısının üstünde bulunuyor. Bu trend yapısının üstünde kaldığı sürece ben Bonk tarafında gayet olumlu olu-, gayet olumlu şekilde ilerleyebileceğini Bonk'un düşünüyorum. İlk direkt ilk direnç bandı sayabileceğimiz seviyeler, ilk ara direnç bandı olarak sayabileceğimiz seviyeler Bonk tarafında sıfır nokta otuz iki seviyelerinde ilk direnç bandımız bulunuyor. İlk destek seviyemize baktığımız zaman da ara destek diyebileceğimiz seviyeye baktığımız zaman da Bonk tarafında bu kısımdaki sıfır nokta otuz seviyesinin ara destek olduğunu ben görüyorum. Daha aşağı bir durumda, e, sıfır nokta yirmi beş seviyeleri gerçekten güçlü destek yapısı olduğunu düşünüyorum Bonk tarafında. Bu boğa sezonu içerisinde de zaten bundan önceki sezonda da çok ciddi bir hype'lanma yaşamadığımız için nispeten de olsa zaten yeni olarak sayabileceğimiz projelerden bir tanesi olduğu için, e, ben Bonk açısından gerçekten fazlasıyla ümitliyim ve hala gerçekten çok güzel kazançlar elde edile-, elde edilebileceğini düşünüyorum. E, fiyatın, e, düşmesi zor bir ihtimal de olsa toplanabileceğim, daha da fazla, e, elimdeki miktarı artırabileceğim seviye açıkçası. E, baktığım zaman gerçekten güçlü destek yapısı olan sıfır nokta on yedi seviyesi benim için gerçekten çok güçlü bir destek ve ortalama maliyetimi de aşağı çekebileceğim fiyatlar. Benim genel olarak Bonk'a dair aktarabileceklerim bunlar da. Umarım faydalı, keyifli, güzel bir video olmuştur sizler için. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içerik üretmeye çalışıyorum. Bu içeriklerin enerjisi, motivasyonu da sizlerin ellerinde. O yüzden videomuza bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.